Selamlar hepinize, yepyeni bir Dünya Turu bölümüyle yeniden sizlerle birlikteyim. Bu hafta neler olmadı ki? Yani T C L'de bir playoff tablosu var. Aklınız durur. Öyle bir playoff tablosu. L E C'nin yeni bir kralı var. L C K'de öldü denilen T bir mezardan çıktı. Herkesi zombi gibi kovalıyor şu anda. Ve milletin peşine düştü. Yiyecek herkesin beynini. L P L'de ortalık, ortalık karıştı. Ya inanılmaz bir haftaydı. Hemen T C L'de başlıyoruz. Evet, T C L'in altıncı haftasında üç maçlık bir haftaydı yine. Ertelenen maçların tamamı oynandı. Ortalık karıştı. Liderlik yarışı zaten hani bu haftaya gelirken çok önemli bir noktadaydı. Ve liderlik el değiştirdi. Yepyeni bir liderimiz var. Önce haftanın maç sonuçlarına bakalım. Ulf Esports ve Misa karşılaştı ilk başta. Misa'nın net bir oyunuyla, net bir galibiyetiyle sonuçlandı. Eternal Fire Beşiktaş maçı vardı. Eternal Fire bence umutlarını bu maçta kaybetti. B B L Dark Passage Bushido Wildcats maçı haftanın en önemli maçlarından biriydi. Çünkü playoff mücadelesini direkt ilgilendiren ve direkt iki takım da birbirlerinin rakibiydi. B B L Dark Passage'daki pozitif gidiş sürüyor. Supermassive Boostgate karşılaşmasını Boostgate görece rahat şekilde kazandı. Perşembe günü B B L Dark Passage Supermassive'i de yenerek bence playoff'taki yerini çok büyük oranda sağlamlaştırdı. Wolf ve Boostgate karşılaşmasında biraz gitgelli bir maçtı ama Boostgate daha iyi kararları veren taraftı ve bu maçla beraber Boostgate E M E A Masters'a katılmayı da garantiledi. Eternal Fire ve Misa arasındaki karşılaşmayı Misa rahat kazandı ve Beşiktaş Bushido Wildcats arasındaki maçı da Beşiktaş tarafı rahat kazandı. Ve sezonun son günü, Cuma günü Misa Boostgate maçı direkt olarak birincilik maçıydı. Kazananın birinci olacağı bir maçtı. Güzel de bir maç oldu. Bir önceki Boostgate Misa, Misa Boostgate maçı kadar epik olmadı belki ama yine de güzel bir maç oldu ve Misa'nın galibiyetiyle sonuçlandı. İkinci karşılaşmamız Ulf ve B B L Dark Passage arasında oynandı. Ulf'un son hafta çok da iyi gitmeyen e, gidişatını aslında e, biraz daha biraz daha yarasını tuz bastı diyebiliriz bu mağlubiyet. Ama sıralamalarını etkilemeyecekti bu maç. Belki de çok da uğraşmamış da olabilirler. Kendilerine bir mental arada vermiş olabilir Ulf tarafı ama B B L Dark Passage bu galibiyetle beraber sezonun sonunu çok iyi getirdi. Büyük bir galibiyet serisiyle kapattılar. Son iki karşılaşmamız her şey açısından, her, yani kalan dört takım açısından Beşiktaş hariç çok büyük önem arz ediyordu. Supermassive'in mutlak kazanması gerekiyordu. Supermassive kazandı Beşiktaş'a karşı ve Beşiktaş bayağı da kötü gözüktü maçta ama Beşiktaş sırasında etkilemediği için çok bir önemi yok. Fakat Supermassive'in kazanması yetmiyordu. Son karşılaşmayı da Eternal Fire'ın kazanması gerekiyordu Supermassive'in play- playoff'a girmesi için. Eğer Bushido Wildcats kazanırsa Bushido Wildcats playoff'a girecekti ve Wildcats kendi kaderini kendisi belirledi. Maçını kazanarak, Eternal Fire'ı yenerek altıncı sıradan playoff'a girmeye hak kazandı ve bir playoff tablosu oluştu ki yani Geçen mevsimin finalisti Papara Supermassive ve Eternal Fire son ikideler abi. Playoff dışındalar. Facia, hayal kırıklığı, rezalet iki sezon iki takımdan da. Hangisinin düşüşü daha büyük gerçekten bilmiyorum. Hani bunu açıklamak da hakikaten çok zor bu noktada. Bushido Wildcats öte yandan altıncı sırada bir şekilde kendini playoff'a atmaya başardı. İki mevsim üst üste yeni geldikleri bir ortamda aslında. Evet, belki Wildcats ismini tanıyoruz ama Bushido ile birleşip geldikleri için yeni bir organizasyon olarak iki mevsim üst üste bir şekilde playoff'a atmış olmaları önemli. B B L Dark Passage onlar da kendilerini bir şekilde playoff'a attılar. Ama geçen mevsimki facianın üzerine bu sezon özellikle sezonun ilerleyen aşamalarında daha iyi bir ritim bulup bir şekilde kendilerine oyun stili olarak geliştirip bir formül oluşturup girmeleri hakikaten takdire şayan. Onlarda da sezon sonuna doğru özellikle bir performans yükselten Ormancı Boni vardı ki önemli de bir çıkış gerçekleştirdi. Dördüncü sırada Beşiktaş oldu. Onlar da yani yedi yedi ile bitirdiler. Sezon içerisinde dalgalandıkları yerler oldu ama genelde yani son maçı kaybetmiş olmalarına rağmen iyi bir notada bitirdiklerini söylemek lazım onların da sezonu. Ulfi Esports ilk üçlünün üçüncü parçası ve bence neden üçüncü kaldıklarını gösteren bir hafta oynadı. Sezon içerisinde bir türlü iki yan koridorundan baskı noktası oluşturamıyorlardı ve problemi de çözemediler aslında. Ne yazık ki bu eksikliği gideremediler. Keşke giderebilselerdi ama olmadı. Gideremedikleri için de zaten üçüncü kaldılar ve E M E Masters'ı garantileyemediler henüz. Playoff'ta da Bushido Wildcats'le eşleşecekler. Beşiktaş'ta B B L Dark Passage'la eşleşecek. İlk iki sıramızda da Busquets ikinci, Misa birinci oldu. Bu iki takımın ikisi de E M E Masters'a gitmeyi garantilediler. İkisini de şimdiden tebrik ediyorum. Busquets'in üst üste sezonlar boyunca üstüne koyarak gelişimi çok takdire şayan. Birçok şeyi doğru yaptığını gösteren bir ortam vardır orada. Geldikleri günden beri sürekli daha iyiye giden bir organizasyon var. Geçen mevsimde ya takımın belki de M V P level'ında oynayan ormancısı Tayfun'u Misa'ya gönderip ligin dibinde kalmış B B L Dark Passage'dan Exeness'i alıp takım halinde daha iyiye gittiler. Abi takdir edilir bu. Eyvallah, elinize emeğinize sağlık Busquets'in. Misa onların da eline emeğine sağlık. Onlar da sezon içerisinde ciddi anlamda upgrade ettiler kendilerini. Sezon içerisinde oyun sürekli yukarı gitti Misa'da. Zaten yenildikleri rakiplerini de sonradan yendiler. altı maçlık bir galibiyet serisiyle giriyorlar ki iki tane üç, üçlük hafta oynadık biz. Son iki haftayı da aslında full kazanarak geçirmiş oldular. Misa oyun olarak da en büyük şampiyonluk adayımız gibi gözüküyor. Playoff eşleşmelerini değerlendirmeden önce minik bir sezon beşlisi ve ödüller dağıtacağım aslında. Biraz da böyle bir niyetim de var aslında. Bir sezonun beşlisi seçmek lazım. Ne olursa olsun bence. Ve aslında bunu karşılayabilecek iyi oyunlar da vardı. Yani oyuncularımız da bence bunun altını doldurdular bireysel anlamda. Bu sezon tabii orta sıraların geçen mevsime kıyasla bir tık daha arkada kalması belki sezonun heyecanını düşürmüş olabilir ama gene de son iki hafta çok heyecanlı oldu.
Playoff eşleşmelerini değerlendirmeden önce sezon beşlimiz, yani benim sezon beşlim. Üst koridorda Misa'dan Mihail var. Yani zaten iyi bir sezon oynadı. Geçen mevsimde iyi oynamıştı. Geçen mevsimde benim buradaki adayımdı. Yine aynı yerde tuttum. Ormanda iki adayımız vardı. Tayfun ve X N S. Ama ben takım önü içerisindeki hiyerarşideki değerinden dolayı X N S'i seçtim ormancı olarak. Orta koridorda biraz daha standardın dışına gittim. Muhtemelen herkes bu sezonu oynanan oyundan dolayı Gori diyecek ama ben Call Me demek istiyorum. Özellikle Misa'nın çıkışında, yani tekrardan o işte sezon başındaki problemleri giderip takımın sürekli daha yukarı gitmesinde bence Call Me çok önemli bir parçaydı. Nişancı'da ben bunun çok tartışmaya açık olduğunu düşünmüyorum. Neon var. Yani sezon M V P'si ödülü de verilebilecek bir oyuncu. Ama ben sezon M V P'si ödülü vermeyeceğim kimseye. Destek pozisyonunda da Patch var. Boostgate'in bu iyi gidişatında Patch üçüncü mevsim üst üste gerçekten çok iyi bir sezon geçirdi. O yüzden onu da buraya dahil etmek istedim diyelim. Beşlilerimi seçtim ve geçelim playoff yarışına. Evet, playoff eşleşmelerimizde ilk serimiz Ulf Bushido Wildcats serisi olacak. İkinci serimiz Beşiktaş B B L Dark Passage. Üçüncü serimizde Misa Boostgate olacak. Bunlar bu hafta oynanacak olan serilerimiz. Ulf Bushido Wildcats serisiyle başlayalım. Aslında Bushido Wildcats sezon içerisinde özellikle Ronaldo geldikten sonra bir ufak çıkış yakalamıştı. Bir pozitife doğru gidiş vardı ama o ivmeyi kaybettiler. Sonra tekrardan Mercy'ye döndüler. Biraz şeyi oturtamadılar bence onlar. Yani Ronaldo'yla da oynarken, Mercy'yle de oynarken yan koridorlardan istedikleri baskı noktasını alamadılar. Aynı Ulf'un yaşadığı problemi yaşadılar. Ama onlar Ulf'a kıyasla orta koridor ve orman ikilisinde de geri kaldıkları için Ulf'un kazandığı kadar kazanamadılar ve aslında ters bir ayna skorla geldiler. Biri dokuz beş, biri beş dokuzla geliyor. Bushido Wildcats'ın çözmesi gereken yegane şey bu. Ekstra bir baskı noktası oluşturmak. Ronaldo geldi, Ronaldo oldu, Mercy varken Mercy oldu. Bir, bir yer daha lazım. Ama şunu ekleyeyim takıma, takımla alakalı. Ronaldo geldiğinde ivme yakaladılar evet. Ama özellikle Skort ve Monkas'ın performansı düştü. Bence Mercy varken daha iyi oynuyor onlar. Ulf'u yenebilirler mi? Bence gücü yetmeyecek Ulf'u yenmeye. Ama Ulf'la aynı problemleri taşıyor olmaları onlar adına bir artı. Çünkü hangisi bu problemleri çözerek gelirse diğer taraflarda başka avantajlar yakalayabilecek bir anda. Çok büyük bir süre yok ama beş altı günlük bir süre var. Playoff eşleşmesi oynanana kadar vardı yani takımların elinde. Bakalım bunu yapabilecek mi Bushido Wildcats tarafı? Yaparlarsa çok büyük iş. Çünkü bütün sezon yapamadığın bir şeyi, çözemediğin bir şeyi bir hafta gibi kısa bir sürede çözebiliyorsan helal olsun. Yaparlarsa çok büyük iş ama yapamadıkları durumda bence gücü yetmeyecek Ulf'u yenmeye.
Diğer serimiz Beşiktaş B B L Dark Passage arasındaki serimiz. B B L Dark Passage'ın pozitife giden ivmesinden bahsetmiştik zaten. Ama onların formülü hala bir tane. Hala tek bir formülle geliyorlar. Ha bunu sonuna kadar denediler. Sonuna kadar delmeye çalıştılar o tek formülü. Ama Fearless Draft'a geldiğiniz zaman, bir Best of five oynadığınız zaman tek strateji hiçbir zaman yetmiyor. Ne kadar ekleyebildiğiniz üzerine o önemli. Yıllardır ben League of Legends anlatıyorum. Hatta öğretiyorum yani. Olmuyor arkadaşlar. Bunun olmayacağını söyleyebilirim. Tek bir stratejiyle bir Best of five'ı kazanamazsınız. Rakibiniz trollemediği sürece. Beşiktaş trolleyebilir mi? Gerçekten trolleme <laughs> potansiyeli olan bir takım. Ama Beşiktaş bir kere bariz bireysel olarak daha iyi oyunculara sahip. Özellikle işte Mask'ın biraz performansının artmasıyla beraber zaten bence bahar mevsimini kış mevsiminden daha iyi geçiren bir Photon vardı. Her ne kadar çok overrated bir oyuncu olduğunu düşünüyor olsam da Yeti'nin çok önünde bir oyuncu olduğunu da unutmamak lazım. Bireysel olarak bariz bir oyuncu avantajı var Beşiktaş'ın. Son hafta bir oyuncu değişiklikleri yaşadılar. Nişancıları Six Ox geldi Lance'in yerine. Daha mı iyi oldu, daha mı kötü oldu bilmiyorum ama nişancı dediğim gibi bence adapte etmesi en kolay rol League of Legends'ta. Ben Beşiktaş'ı avantajlı görüyorum ve rahat kazanacağını düşünüyorum Beşiktaş'ın. Diğer serimiz ise Misa Boostgate arasında oynanacak. Best of Five'ın ve Fearless Draft'ın biraz açıkçası Boostgate'i bir tık daha fazla yıpratacağını düşünüyorum ben. Özellikle sezon içerisinde daha çok işin içine dahil etmeye çalıştıkları Nuke'un, farklı seçimler de verdikleri Nuke'un bazı o farklı seçimlerle hiç verim alamadığı ve oyundan çok düştüğü maçlar izledik biz. İşte Warwick maçı vardı, Irelia maçı vardı falan. Onlar iyi sonuçlar, her zaman iyi sonuçlar vermiyor. O yüzden ben Misa'nın kazanacağını düşünüyorum. Misa'nın da açıkçası şampiyon da olacağını düşünüyorum. Daha avantajlılar, daha geniş bir oyun stilleri var. Daha esnekler. Ben şampiyon havuzlarının da daha iyi olduğunu düşünüyorum. Bence hazırlık olarak da daha az defoya sahip, sahip oldukları için hazırlanmakta daha zor Misa'ya. O yüzden bu seride Misa'nın kazanacağını düşünüyorum diyelim ve L C K'ye geçelim. L C K'de altıncı hafta oynandı. Olağan şüpheliler Gen G ve Hanwha Life tepedeki yerlerini koruyorlar. Gen G on iki win streak'te, Hanwha Life on bir win streak'te. Ama üçüncü sırada kendini biraz daha orta gruptan ayırmış bir T bir var. Ne olacak bu T bir'ın hali videosundan sonra dört galibiyet üst üste aldılar. Ama bence daha önemli bir şey var orada. Guma'yı, Gumayushi'yi tam olarak adapte ettiler. Ve takım daha iyi oynamaya başladı. Takım halinde de daha iyi oynamaya başladılar. Onu da eklemek lazım. Nongshim Red Force dördüncü ligde şu anda üç maç üst üste kaybettiler. Çok kolay bir fikstürleri yoktu. Ama bir tane çok kolay bir maç kaybettiler. Olacak iş değildi. Bu hafta D N Freecs'e yenildi Nongshim Red Force. on bir maç üst üste kaybetmiş D N Freecs'e kaybettiler. Ki D N Freecs tarafında da şöyle bir açıklama yapıldı. Takım içerisinde. Çok fazla call veriyorduk.
Bunun tam tersini denedik. Hiç kol vermedik. Solo queue gibi <laughs> konuşmadan oynadık. Ve seri kazandılar. Çok acayip bir durum hakikaten. Nasıl böyle bir yere geldiler bilmiyorum. D Plus Kia zor fikstürün altında ezildi. Yani perperişan oldu D Plus Kia. altı maç üst üste kaybetti. Evet, altı maçlık zor, görece zor bir fikstürleri vardı. Üsttekilerin hepsiyle oynuyorlardı. Hatta direkt diplerindeki takımlarda oynuyorlardı. Hepsinde yenilmezsin be abi. Hepsini yenilirsen böyle olur işte yani. Orada da Showmaker'ın bireysel anlamda çok kötü bir performansı var. K T Rolster iki maç üst üste kazandı. Onlar ortalarda zaten onların default yeri olan yere tekrardan geldiler. B N K FearX ve Brion da hemen K T Rolster'ın arkasında yer alıyor. Bu haftaki maçlara bakalım. İlk karşılaşmamız FearX ve Brion arasında oynandı. iki bir kazandı B N K FearX seriyi. Yakın bir seriydi. Gitgelli de bir seriydi. E, ama B N K FearX o gün daha iyi olan tarafta, öyle söyleyeyim. D Plus K T serisi vardı. K T perperişan etti. B D D show yaptı bu arada. Yani işte D Plus'la alakalı en büyük problem de bu zaten. Çatır çutur gelip karşı mid laner'lar show yapıyor D Plus'a. Bu en büyük problemi. Ama ne yazık ki bunu da çözemeyecekler yani. T bir D R X serimiz vardı. Perşembe günü de T bir rahat bir seri oynadı. Nongshim Gen.G serimiz vardı. Gen.G özellikle ikinci maçı olağanüstü oynadı ki YouTube, yani bu kanalda da videosunu yaptık. Rakibe tren gibi çarpan gameplay diye bir videomuz vardı. Geçen haftadan bir maçtı. E, gidip izlemenizi tavsiye ederim. Çok güzel bir maçtı. Gen.G olağanüstü bir oyun oynadı. Yani Nongshim tabii ki onların kalibresinde bir takım değil. Ama Nongshim kötü bir takım değil. Zaten ligin dördüncüsü şu anda. Ligin dördüncüsünün üstelik iyi oynadığı bir maçta bu kadar çaresiz kaldığını görmek gerçekten yani Gen.G'nin seviyesini biraz daha gösteriyor bence. K T ve Cuma günü K T ve D M Freecs karşılaştı. K T kolay, gene kolay diyebileceğimiz şekilde kazandı. Hanwha Life Brion karşılaşması maç gibi bile olmadı zaten. Hanwha Life da aynı Gen.G gibi çok kolay kazanmaya devam ediyor. Cumartesi gününün ilk serisi T bir ve D Plus arasında oynandı. D Plus görece direnç gösterdi bence bazı noktalarda ama direnç göstermek T bir'e karşı kazanmak için yeterli değil. Ama T bir adına da şöyle pozitif bir sinyal vardı. T bir bu maçta çatır çutur outplay etti abi D Plus'ı. Şimdi T bir'ın kimliğinde bu ya iki bin yirmi ikide Kana ile oynadıkları dönemde dahil olmak üzere ki o zaman da vardı. Aslında o zamandan başlayan bir trend bu. T bir Keria geldiğinden beri var yani aslında bu. T bir rakiplerini çok fazla outplay eden bir takım. Çok ucu ucuna limit, yani limit testing deriz ya biz hep. Limitleri zorlayan, böyle alakasız bir şekillerde herkesin böyle yüz canla falan yaşadığı olayları çok becerebilen bir takım hakikaten. Bunu iyi yapan bir takım.
Ve bunu benzerini de yaptılar zaten bu seride. Zaten belki de bu şekilde bu kadar rahat kazandılar. Ama T bir'da bunları görmek de sevindirici. Tabii T bir'ın asıl sınavı haftaya. Haftaya bir Gen G karşılaşmaları var. Yani uzun süredir her T bir Gen G serisi banger oluyor. Umarım yine banger olur. Cumartesinin ikinci serisi Gen G B N K Fearx karşısında rahat kazandı. Pazar günü D M Freecs Nongshim Red Force'u yendi ve on bir maçlık mağlubiyet serisini noktaladı. Nongshim Red Force'a yakışmayan bir mağlubiyette. Hanwha Life'da iki sıfırla D R X'i geçti. Haftanın serilerinden bu arada bir iki tane şey yapayım. Aynı L P L'deki gibi izlenilebilir serilerden diye. K T Rolster D Plus serisinde B D D'yi izleyin. B D D şiir gibi oyun oynadı. Ee, Hanwha Life, aman Hanwha Life diyorum. Gen G nerede? Nongshim serisi. Dur. Yanlış yeri seçtim. Gen G Nongshim serisi ikinci maç. Olağanüstü bir oyun. Ama maçın tamamını izlemenize gerek yok. Ben bunun detaylı analizini yaptım zaten. O daha iyi yani. O yüzden gidip onu izleyin. Kaçırmayın. Acayip bir oyun. Yani kendinizi de geliştirirsiniz. Bırakın kendinizi geliştirmeyi. Solo queue performansınızı. Pro oyuncuysanız öyle bile gelişirsiniz. Öyle bir maçtı hakikaten. O kadar iyi oynanmış bir maçtı. T bir D Plus serisinin iki maçında da aslında çok net outplay sahneleri vardı. Çok da keyifli bir seriydi bence. Ve haftaya zaten üç hafta kaldı. E, M S I öncesi kısmın bitmesine. Haftaya biraz tablo netleşecektir. E, haftaya ve yani yedinci ve sekizinci haftada e, ciddi anlamda önemli karşılaşmalar var. İşte yedinci haftada T bir Gen G maçı var. T bir'ın gerçekten tam anlamıyla dönüp dönmediğini anlayabileceğimiz bir maç bu. E, D Plus'ın önünde kolay bir fikstür var. Biraz win toplamaları lazım. Ama haftaya kadar o haftaya Hanwha Life var. Gen G Hanwha Life serisi de bu arada sekizinci haftanın başında olacak. Yani bir hafta sonra olacak. Ama önemli fikstürler geliyor. Bakalım T bir gerçekten toparlanmış mı? Bence gidişat toparlandıkları yönde. Her ne kadar çok ciddi sınavlardan geçmeseler de bu periyotta. Yani lig sonuncusu ve uzun mağlubiyet serisindeki gibi D M Freecs. Görece K T Rolster maçları eğlenceli olur ama genelde T bir kazanır. D R X ve çok kötü gidişata sahip olan D Plus'ı yendiler. Ama tabii ki yani T bir'ın da çok iyi bir gidişatta olduğunu söyleyemezdik sonuçta. Brion ve B N K Fearx'e kaybetmiş bir takımdan bahsediyoruz onların da. Ben hala çıkış olduğunu düşünüyorum. T bir bence toparlandı. Kendine geldi. Ee, ve gelecek haftada Gen G ile karşı karşıya geldiklerinde bir banger bekliyorum diyorum ve hızlıca L P L'e geçiyorum. Geldik L P L'e. L P L'de de aynı T bir gibi toparlanan ve iyiye giden bir takımımız var. B L G beş seri üst üste kazandılar ve geliyorlar. Yani Beichuan geldiğinden beri performans gerçekten tavan yani. Bireysel performans takımda bence sezonun başından beri kendi bireysel performansına yakın oynayan tek oyuncular Elk'ti. Knight ve Bin gerçekten yani onların kendi rollerinden dünyanın en iyi üç dört oyuncusundan biri ikisi de. Hiç o seviyede oynamıyorlardı. Abi Beichuan geldi. Sihirli değnekteydi. Zınk diye özellikle Knight şov yapmaya başladı. Önce haftanın önereceğim maçlarıyla başlayalım. İlk serimiz B L G ve Anyone's Legend arasında oynandı. Çarşamba günüydü yanılmıyorsam bu seri.
Güzel bir seriydi. Merak edenler varsa bunu kanala detaylı analizini yaptım. İki maçını da yaptım bu arada. Çok güzel bir seriydi. Çok gitgelli bir seriydi. Biraz B L G'nin hafif kendine karşı yaşadığı bir güven kaybını da hissettim maçta. Maçı incelerken yani. Ama aşıyorlar. Yani B L G tekrardan kazanan ve kendine güvenen, ya biz bunları yeneriz, burada bu maçı bitiririz moduna gelecek gibi duruyor B L G tarafı. Beşinci günden yani Cuma gününden bir serimiz var. F P X Anyone's Legend serisi. F P X kazandı seriyi, evet, şaşırtıcı derecede. Anyone's Legend kaç maç üst üste kaybetti. Biraz problemli gibi gözüküyorlar ama çok önemli değil. Yerleri görece sağlam gibi hala. Gerçi B L G yapıştı diplerine ama neyse. Ama F P X ile alakalı şunu söylemem lazım. Abi rehabilitasyon merkezi gibi takım. Çok acayip bir durum bu. Shadow'u tanımıyorsunuz mu? Yani tanıyorsunuzdur. Birçoğunuz tanıyordur belki. Bizim eski izleyiciler tanıyordur ama yeni izleyicilerimiz için şöyle söyleyeyim. Shadow Mad Lions'ın oyuncusuydu. İtalya doğumlu olduğu için Avrupa'da çıkmıştı. Aslında Çinli bir oyuncu. Çin orijinli bir oyuncu ama İtalya'da doğduğu için Avrupa'da sayılıyordu. Mad Lions da kariyerini kötü sonlandırdı. L P L'e geldi. Ligin dibinde kaldı. Yedek oldu. Oynayamadı falan. Abi sonrasında bir cana geldi ya. Ve geçen mevsim de bence fena değildi. Ve bu çıkışı F P X'e gelip F P X'te de sürdürüyor olması hiç de beklenmedik bir durum. Normalde çünkü oyuncular da çok zor. League of Legends'da çok zordur bu. Yani hani iyi başlayıp bir dönem düşüp tekrar yükseldiğin şeyler olabilir. Bunları çok gördük biz. Çok oluyor. Kötü başlayıp ve bitti denilen noktadan yukarı tekrar çıkması hakikaten çok acayip bir durum. Helal olsun Shadow'a da. Ama bir şekilde F P X'in en önemli parçalarından biri olmayı da başardı. Yani çok zor bir şeydir abi bu. Avrupa kültüründe büyüyüp, orada oynayıp, orada alışıp League of Legends'da sonra oraya gidip ligin dibinden başlayıp böyle parça parça tırmanmak hakikaten çok zor iştir. Ama güzel de seri oldu. F P X Anyone's Legend serisi izleyebilirsiniz. Cuma gününün serisiydi. Ee, Pazar gününden de şu seriyi önerebilirim. Top Esports bu pazarda, evet. Pazar gününden de Top Esports J D Gaming serisini de önerebilirim. Ee, Top Esports'un da neden kendi liginde kral olduğunu da gösteren maçlardan bir tanesiydi bence. Şimdi takımların durumunu konuşacağım ama önce şu alt grubu bir konuşayım. Nirvana grubunda iki takımımız e, sezonu kapattı. O M G ve Royal Never Give Up. Yani beklenir miydi böyle şeyler bilmiyorum. Ben açıkçası O M G'nin elinde fena oyuncular olmadığını düşünüyorum. Özellikle Hengin falan W'den geldikten sonra daha iyi olmasını bekliyordum. Olmadı ama iki takımın da sezonu da bitti bu arada. Yani Mayıs ayındayız. Sezonun sonuna kadar maçları yok. Zaten R N G'nin iflas açıklayacağı falan da söyleniyor. Bilmiyorum ama yılların kulübü e, muhtemelen kapatıp gidecekler dükkanı. Bakalım ne olacak. Haklarında hayırlısı olsun diyorum.
Üst taraftaki gruba bakalım. Thunder Talk'un yeri kesinleşti. Onunculukları garantilendi onların. Onlar daha fazla kurtaramayacaklar bu sezonu. Ortadaki grup hala görece birbirlerine yakın. Hani kazananlar, kaybedenler, seri yakalayanlar, seri kaçıranlar falan var. Team W E beş maçlık win streak'in ardından üç maç üst üste kaybetti. I G alttakileri biraz daha farmladı falan. Önünde J D, bu arada J D G'nin önünde çok büyük bir fikstür var. Yani bu nedir abi? iki haftada altı seri oynayacaklar üst üste. Sahnelerini Valorant takımına mı ne kiralamışlar o arada? Onlar oynadığı için bir hafta maç oynamadılar. Bir şeyler oldu yani, deplasmana falan gittiler. Sonra işte kendileri oynayacaklar. <laughs> Deplasmana gittiler veya böyle söyleyince tuhaf geliyor ama yani buradan sonra B L G yakalayabilir mi? Yakalayamaz. Matematiksel olarak kalmadı zaten B L G'nin yakalama şansı bildiğim kadarıyla. Bir maçı var Anyone's Legend'ın. Sanırım onlar ka- Gerçi galiba yakalayabiliyor B L G matematiksel olarak. B L G dört maç üst üste kazanırsa on üç olabiliyorlar. Anyone's Legend'ın üç maçı var. Yani teorik olarak Anyone's Legend trollerse yakalayabilir B L G. Matematiksel olarak var ihtimal hala ama çok zor. Gene de playoff'u garantiledi bu arada Top Esports ve Anyone's Legend. Buradan sonra şampiyon kim olur konusunda muhtemelen, yani bu gidişatla muhtemelen B L G A L finali falan izleyeceğiz abi. Bilmiyorum ama gerçi galiba yarı finalde denk geliyorlar. Ama L P L'de uyanmalar, geri dönüşler var. Bir de kötü gidişatlar var. Yani Weibo'nun üst üste dört seri kaybı. Weibo'dan takım falan olmaz abi. Ben söylüyorum bunu. Yani Breathe facia gözüküyor. Facia gözüküyor gerçekten Breathe. Yeni bir Tian kurbanı mı yoksa? Bilmiyorum. Ama Shao'nun falan da performans düşürdü. J D G'de bir Ale eksikliği var gerçekten. Ale'ye ihtiyaç duyuyorlar. Ama bulamadılar. Invictus'ta işte arada bazı takımları falan var. Şu grup, yani şu gruptan J D G, Invictus ve Weibo'dan gerçekten umudum yok. Yani umudu kaybettim ben. L P L bu sene M S I'da Worlds'te bir şey yapacaksa B L G ve A L yapar. Top Esports'a da umudum yok. Neden umudum yok? Çünkü onların da uluslararası turnuva trolleme alışkanlıkları var. Gerçi şu anda Koç Home var bilmiyorum ama hani koç değişikliğiyle falan belki bir şekilde kurtarabilirler diyorum. L P L'den zınk diye L E C'ye geçiyorum. L E C'de Roadshow vardı. Paris'teyiz. L E C bu sezonun ikinci Roadshow'unu gerçekleştirdi. Paris'teydi bu seferki de ve Karmine Corp'un ev sahipliğinde gerçekleşti bu da. Bence bu da çok başarılı oldu. Madrid daha iyiydi ama bence onu da söyleyeyim. Bir kıyas yapmak gerekirse bence Madrid bir tık daha iyiydi. Belki seyirciden, belki sahne yapısından, çünkü burada daha dikine ve tek yönlü bir sahne vardı. Karmine Corp, yani Fransa'da genelde böyle yapıyorlar. Madrid'deki kare bir sahneydi falan. Dikdörtgen yani. Bilmiyorum neden ama ben daha iyi hissettim pa-, şeyde, Madrid'de. Ama bu da çok iyi bir event oldu. Haftanın maçlarında ilk gün G iki S K Gaming yendi. Karmine Corp Vitality yendi ama banger bir seri, yani bangerımsı bir seriydi. Tam banger denmez ona ama. Çünkü Vitality bayağı iyi oynadı. İkinci serimizde Vitality S K Gaming'i, yani pazar günü Vitality S K Gaming'i domine etti. Bayağı net kazandılar. Karmine Corp karşısında oynanan iyi oyunun aslında tesadüf olmadığını gösteren bir maçtı. Ve Karmine Corp G iki karşılaşması vardı. iki bir kazandı Karmine Corp. Ve ilk maçı dümdüz dayak yedikten sonra kazandılar.
Yani bu maçı beraber yayında izlemiştik. Kostümde izlemiştik. Özeti de var kanalda. Merak edenler bakabilirler. Özet halinde attım onu. G iki bitmiş abi. G iki G iki yok. G iki'den umudu kesebilirim ya. Ben kestim yani. G iki'den umudu kestim. Ne yazık ki. Anla ki kestim. Pazartesi günü Team Heretics ve Giant X karşı karşıya geldi. Giant X sinirli bir oyun oynadı. Sinirli diyebileceğiz. Sion mid lane kullandılar. Çok da iyi bir adaptasyon oldu mu bilmiyorum. Ama işe yaradı maçta. Tristana'ya karşı kullandılar. Son karşılaşmada M K O'yu Rogue'u yendi. Ve M K O'nun galibiyetiyle beraber M K O üçüncü oldu. Bu arada Giant X'in galibiyetiyle beraber de bir tiebreaker zorlandı. Heretics ve Vitality arasında salı akşamı bir tiebreak oynanacak. Ben bu videoyu bundan önce çekiyorum çünkü salı akşamı diğer ligler çarşamba günü <laughs> başladığı için L C K falan, o yüzden bizim playofflar da başlıyor. Yetişmezdi diye. O yüzden salı akşamı çektim. Maçlara da bakalım, ufak tefek değineyim onlara da. E, Vitality Karmine Corp serisi hakikaten eğlenceli bir seri oldu. Yani Vitality direnç ilk, ilk maç çok direnç gösterdiklerini söyleyemem ama ikinci maç zaten hani kazandı da zaten maçı Vitality. Ama ikinci ve üçüncü maçta iyi oynadıklarını söyleyebilirim Vitality'nin. Kendi seviyelerine kıyasla iyi oynadılar ama Karmine Corp seviyesinde değiller henüz. Bunu da eklemek lazım. Vitality tabii ondan sonra S K karşısında bayağı net bir oyun kazandı. Ama zaten S K'nin hani buralarda olamayacağı bence çok belliydi. Özellikle şu maçta, yani ikinci serinin ikinci karşılaşmasında çok erken bir snowball'u vardı. Czajek zaten çok bedavaya bir skor aldı Reeker'dan. Ama abi Keduii bir ve on bir falan atmaya çalışıyor ya. Keduii iyi bir maç oynadı. yedi kere öldüğüne bakmayın. Gerçekten iyi bir maç oynadı. Ama Keduii'yi görür görmez Czajek tek atıyordu abi. Bayağı tek atıyordu yani. Bildiğin one shot atıyordu yani. Atıyordu. İki skill ölüyordu adam. Yani yapacak bir şey yoktu ama bu takım, bu nasıl bir takım abi? S K Gaming. Üzücü, üzücü. G iki Karmine Corp serisi eğlenceli bir seriydi. Özetine bakabilirsiniz merak edenler. Çok detayına girmeyeyim bu serinin. Ee, güzel seriydi ama. Tiebreak'te ne olur şimdi? Team Heretics Vitality. Team Heretics kaybederek geliyor. Vitality kazanarak geliyor. Neden bugüne kaldı onu da bilmiyorum. Aslında bilmiyor değilim, biliyorum. Çünkü Vitality yok. <laughs> Yani Vitality Paris'e gittiği için Vitality Berlin'de değildi abi. Team Heretics. Yani Vitality yok deyince tabii tuhaf oldu da. Team Heretics Berlin'deydi. Maçını Berlin'de oynadı. Vitality orada olmadığı için <laughs> Vitality'nin koşa koşa da yetiş, yani hemen uçağa binip sabahtan dönmüş olması lazımdı. Belki bunu lojistik olarak ayarlayabilirler, bilmiyorum. Belki de ayrı bir güne bırakmak daha değerli geldi, onu da bilmiyorum ama bir maç oynanacağı için, yani best of one olduğu için ne olacağı belli olmaz. Ama lojistik olarak normalde o pazartesi oynanması gerekiyordu bunun ama işte Vitality road trip'te olduğu için yapacak bir şey yok. Mecburen salıya kaldı. Playoff tablosunda tabii ne olur? Ona da bakalım, ufaktan değineyim ben de playoff tablosuna. Yani eşleşmeleri de bir bir ufak konuşmuş olalım playoff eşleşmelerini.
Tabii L E C'nin playoff'u yirmi dört Mayıs'ta başlıyor. Yani bir haftalık bir ara var. Bir hafta mı? Evet. Hatta neredeyse iki, yani on günlük bir ara var. Önümüzdeki, yani bu hafta başlamayacak, önümüzdeki hafta başlayacak. Ama playoff eşleşmelerini bu ufak ya da vazgeçtim. Vazgeçtim. Bir anda vazgeçiverdim. Playoff eşleşmelerine değinmeyeyim. Haftaki dünya turunda daha detaylı değineyim diyelim. Bir anda videonun sonuna geldik. Evet. Yani L E C'nin playoff'larına en gelecek hafta konuşmaya karar verdim. Bu şekilde ilerleyelim. Daha playoff tablosu da tam belli olmuş olsun en azından. Son takımımız da belli olsun. Zaten yaklaşık bir on günlük aramız var. Ondan sonra orada belli olur. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Son dönemlerde çok ciddi bir ilginiz var. Çok mutlu ediyorsunuz beni bu ilginizle. Aynı zamanda canlı yayınlarda da yani eskisi kadar sık açamıyorum. Bacağımda bir sık problem olduğu için ama düzeldiğinde daha sık açmaya başlayacağım. Ama orada da gerçekten çok ilgilisiniz, alakalısınız. Teşekkür ederim ve kendinizi geliştirdiğinizi de görüyorum. İzleyicilerimin, yani bana değer veren insanların da kendini geliştiriyor ve ilerliyor olması beni gerçekten çok mutlu ediyor. Umarım bir katkım olmuştur. Teşekkür ederim geldiğiniz için, bu videoyu da izlediğiniz için. Abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.